Evet arkadaşlar, villamızın fiyatı 13 milyon TL. Villa Didim Hisar Mahallesi'nde denize 700 metre yakınlıktadır. Hangi denize? Halk plajı denizine. Zemin katta da odası var. 4 oda, salon, açık mutfak. Arsası 304 metrekare. Didim Hisar Mahallesi Sağtur mevki. Sağtur plajına da 700 metre yakınlıkta. 4 oda, salon, açık mutfak dedik. Size zahmet kanalıma da abone olursanız makbule geçer arkadaşlar. Sermayesiz iyilik yapmış olursunuz. Söz konusu evimiz tek başına müstakildir. Dört tarafı açıktır. Zemin katta da odası var dedik. Güney cepheli bir havuzu var. Bu tarafta yol, arka tarafta yol. Yani tek başına müstakil ya, ancak iki tarafı da yol. Köşe başından daha iyi. Pozisyon olarak çok çok daha iyi. Bunu da beyan ettik. Şimdi ne yapalım? Şimdi Can, senin tripodunu alayım. Sen de atla gel karşıdan Can çekim yapınca daha iyi kadrajımızı alırız diye. Ben tripodu ondan alayım. O bir tümsekten atlayacak, bana doğru gelecek. Bakayım ben yanlış mı tuttum ya? Bunun ucu nereye gitti? <laughs> Kameraman olmak zormuş. Şu anda ben tutuyorum arkadaşlar. Havuz da bu. Bak Can, Can havuza bak. Ne kadar güzel. Bak bu taraf yol. Şimdi Can ben bir daha şey yapayım. Alt çık çıkını. Çık çık nasıl oluyor? Ha? Düşürme. Ha. Arkadaşlar şimdi havuzumuz bu. Havuzu gösterdik. Lütfen dediğim bir daha böyle hani dilenir gibi diyorum ya, kanalıma abone olun ya. İyilik iyiliktir. Havuzumuz bu. Kobrası da orada. Sonra Can, bu alanın diğer tarafında yolu da gösterelim. Yolu da gösterelim. Bakın ben hem işimi seviyorum hem <laughs> sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz. Ev gerçekten pozisyonu güzel. Bak bu taraf yol, arka tarafta yol. Ancak mesela burada bu bahçe duvarını biraz daha böyle yapsaydı, değil mi? Ama o size kalmış ya da beyefendiye söyleriz biz alırsak yapar mı? Bahçe duvarını bu kadar yüksek yapsaydık daha iyiydi, değil mi? Ama o çim çitlerle yapılır. Yanda bir tane arsa var, emin olun söylemek istemiyorum. Rakamı çok uçuk. O yüzden artık inşaat yapmak da çok akıl karı mı değil mi tartışılır. Havuzu gösterdik. Otoparkla bilmem ne diğer tarafta. Ha, buraya da havuz başına çıkınca deniz yatakları atabilirsiniz. Diğer tarafa deniz yatakları atabilirsiniz. Benim bahse konu arz etmek istediğim şu. Ev gerçekten harika bir ev. Ancak bu duvarı buraya kadar yapıp üstüne bir şey yapsak daha daha iyi olur. Bu evi ben mi aldım ya? Gerçekten çok mükemmel bir evdir diyeceksiniz sonrasında. Ama şu anda oralar biraz daha şey yapmak lazım, kamufle etmek lazım. Bu da bahçemiz. Bahçeyi göstereceğiz, göstereceğiz, göstereceğiz. Evet. Burada bir duş alanı var. Bir duş alanı var. Burada şu normal giriş arkadaşlar. Normal girişimiz bu. Bahçemiz bu. Otopark da bu tarafta. Otopark da bu tarafta. Otopark beyefendi olduğu yerde. Hani bu tarafta yol. Yani bir sera var orada. Onun adına sera derler herhalde. Seradır. Bu taraf yol, dediğim gibi bahçe duvarlarını yükseltmek çok mükemmel olurdu. Şimdi Eve gireceğiz. Zemin katta bir oda var dedik. Yukarıda da 3 odası var dedik. Yeni sıfır iskanda alınmış kat mülkiyetidir. Kullanılan beton sınıfı C30'dur. Kullanılan demirler 16'lık, 14'lük, 10'luk, 8'lik ve 12'lik demirlerdir. Merhaba ev dedik. Böyle bir alalım yüzümüzü bu tarafa. Sonra vestiyeri gösterelim. Değerli arkadaşlar, vestiyerimiz bu. Burada bir banyo var. Canın olduğu yerde oda var. Banyo, vestiyer, oda, salon, açık mutfak ve yüzümüzü salon ile açık mutfağa çevirelim. Hem denize yakın hem zemin katta odası var. Fiyatı da yani ben ucuz desem diyeceksiniz bu ne diyor. Bir şey ucuz değil ancak burada bir arsa al, yap. Çok zor olur. Birileri beni arıyor sağ olsunlar. Güvendikleri için bir fikir alışverişinde bulunuyorlar. Bana diyorlar ki hazır ev mi alsam, arsa mı alsam? Ben de samimi diyorum ki valla bu piyasada bu evi eğer adam 13'e veriyorsa sen bu evi al. Arsa alsan bu paralara mal edemezsin. Ve onu da beyan ettim. Bir daha hatırlatmada bulunayım. Salonumuz bu arkadaşlar. Bu alan salon için idealdir. Bakın gerçekten idealdir. Sonra yüzümüzü çevirdik. Bu tarafta mutfak. Klima ünitelerinin altyapısı var. Kalorifer peteklerinin altyapısı var. Mutfakta da güzel ledler falan, spotlar güzel uyumlu olmuş. Burası bulaşık makinesi, ankastra seti yeri, yıkama yeri ve burası da buzdolabı yeri. Merdiven ahşaptır arkadaşlar. Merdivenimiz ahşap, yani basamakları ahşap. Burada da bir depocuk var. İçinde kablolar vesaire var. Şimdi bu tarafta ne göstereceğiz? Bu tarafta odamızı gösterelim. Evin konumu iyi. İki tarafının yol oluşu iyi. Bahçe duvarları biraz yüksek olsaydı daha daha iyi olurdu. Ama yani hani saçını kesersin ya, çok kısa yaparsın ya. Adam biri der ki kısa yaptın, sen de dersin kökü bende. İşte bu bahçe duvarı da ıslah olmayan bir şey değil. Yani o elimizdedir yani üstüne o çimli mimli bir şey ektik mi süper olur. Bu da havuzun evet temizleme bir şey çubuğu mu bu? Burada da bir banyo var. Bakın bura biraz daha basık aşağıya doğru. Burada zor da kalsanız çok rahat duş alabilirsiniz. Şimdi vestiyerden bahsettik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi zemin üstü birinci kata çıkalım. Mevlam dilerim neyler, neylerse güzel eyler. Çıksam yolun kavşağına haykırsam. Can burada da bir oda var, sen o tarafa git. Önce bu odayı gösterelim. Oda metrekaresi de güzel. Evet, 13 milyonluk Evimizi size okumaya çalışıyoruz. Zemin üstü birinci kattayız arkadaşlar. Bakın bu merdiven kovası. Odanın biri burada, biri orada, biri de orada. Bir tane de aşağıdaydı. Banyonun biri burada, biri odanın içinde, bir tane de aşağıdaydı. 3 banyo, 4 oda, salon, açık mutfak. Bu banyoyu göster. Evet, o banyomuzu da gösterdikten sonra ikinci odayı göstereceğiz. Sonra yavaş yavaş, evet. İkinci odayı gösteriyoruz. Yerdeki döşemeler ahşaptır arkadaşlar. Biz de bu sıcakta dilimiz bazen patinaj yapıyor, kusurumuza bakmayın. Burası da birinci oda. Panjurlarımız var. Bu Fransız balkon. Burada mini bir balkon var. Yavaş yavaş üçüncü ve dördüncü odayı göstereceğiz. Tanıtımımız bitmiş olacak. Evet, Didim Hisar Mahallesi Sağtur plajına 700 metre yakınlıkta. Sevgili arkadaşlar, burası da genel banyo. Duşakabinimiz bu. Bakın arkadaşlar, buraya iki kişi rahat duş alabilir. Evet, bu genel banyomuz. Hilton dolap, çamaşır makinesi değil mi? Çamaşır, bulaşıkla karıştırmayın. Çamaşır makinesi. Evet, bu da üçüncü oda. Üçüncü odamızı da gösterelim. Evet, üçüncü odamızı da gösterelim. Bu fake mesajlar bırakmıyoruz. 850 numaralar. Bir de bazen arıyorlar. Süt, İhlas su arıtma servisi bilmem ne. Abi yok, ben istemiyorum. Ben engelliyorum, engelliyorum, yine arıyorlar. Ve arkadaşlar bu da etti dördüncü oda. Dördüncü odamız da bu. Bu da dördüncü oda. Odalar geniştir. Bakın bu odanın genişliği yerinde baksanız çok geniş. Yani geniş değil, çok geniş demek istiyorum. Evet, ama kamera çok iyi yansımıyor olabilir. Önünde de güzel bir balkon var. Dördüncü odamız da bu. Evet. Şimdi ben bazen derim ki yerinde görün. Geçen gün bir abi geldi bize, bir ev almış projeden süslü laflar söylemişler. Adam da almış. Adamın aldığı eve ev deme bin şahit. Canı sıkın, bıkmış. Sonra biz onun gözüne melek olmuşuz. Hani eskiden ben alırsan al, almasan alma, öyle itici bir hitap şekli olarak birileri değerlendiriyor ya. Ya kardeşim, ben çok sağlamım demek değil. Benim yanımda paranın bir değeri yok. Bir adamda yürek varsa vardır. Bizde paramız yoksa da yüreğimiz var. Doğru olanı söylüyoruz. Ben yerinde bak diyorum, eve bak. Yerinde bak kardeşim, bak işine gelirse alırsın. Gelmese almazsın. Ona rağmen böyle bir hitap mı olur? Vallahi öyle hitaptan daha iyi bir hitap olmaz. O yüzden o hitap yüzünde ya bu mizacı sert, gidip başkasını alıyorsun, oh, sonra da başına iş geliyor. Yerinde bakın bakın. Şimdi ben bakıyorum, bir de ben danışma da değilim. Eğer bir iyi adam varsa Herkes ben iyiyim der. Eğer bir adam iyiyse ona biraz yardımcı olmak lazım. Şimdi gidiyorsun başka birinden darbe yiyorsun, bana da danışıyorsun. Ben hakem değilim ki devletin tanıdığı işte iş hukukunu çözümleyecek bir vasfım yok. Aldıysan gitti, onun üstüne öldü falan, ben de seninle yas tutamam. Ben diyorum ki kardeşim yerinde gör. İşine gelmese almazsın. Gelirse alırsın. Efendim al al. İnsanlar onlara alışmış. Mesela ben size bir şey söyleyeyim. Haddim değil, isim de vermiyorum. Ya arkadaş adamlar banka kredisi satıyor değil mi? Biri kredi kartı satıyor, biri bir ürün satıyor. Ya faizler ne kadar yüksek değil mi? Ama Türkiye mal olmuş. İşte bir yerden böyle Allah yaratmış ya güzel. Onlara ne derler işte o güzel hanımefendiler. Arkadaşlar alın bu kredi kartı faiz bonus bonus bir şey der. Öyle mi diyeyim yani bu evi al. Öyle mi alışmışız yani? Kardeşim yerinde bak öyle al. Yani bu ülkede iyi insanlar var. O yüzden yerinde bakın. Ölçün biçin. Bu ev uygundur. Bak bu ev uygundur. Biri alıyor. 5 lira alıp 15 lira isteyenlerden değil. Bu adam kendisi yapmış. El emeği, göz nuru. Başkası da yapsa bu paraya hayata mal edemez. Tekrar diyorum yerinde görmeden almayın. İşinize gelirse alırsınız. Gelmese almazsınız. Bunda bir iticilik, başka bir şey yok. Bir göz boyama, bir hokkabazlık yok. Yoktur yani. Hani bir şey var. Bazen TikTok'a bizim soframızda herkese yer var. Herhalde bizim oralarda. Biz de öyle şefkatli falan. Gelirsen baş göz üstüne gel. Bu ev uygundur. İlgili arkadaşlara tekrar arz ediyorum. Saygılar, selamlar, iyi günler.